İki takım da ofansif oynuyor. Kontrollü bir futbol beklemiyorum açıkçası. Bol gollü, eğlenceli bir beraberlik benim tahminim olacak.
Beşiktaş Galatasaray derbisinde her iki takımın da gol atmasını bekliyorum. K G var tercihini sizlere öneriyorum.
Beşiktaş Galatasaray derbisinde karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol tercihini öneriyorum.
Beşiktaş'ta Galatasaray'da son haftalarda gollü maçlar oynamaya devam ediyor. Ligin gole en kolay giden iki takımı. Ben gollü bir maç bekliyorum. Bu nedenle de karşılıklı gol var diyorum.
Beşiktaş son altı lig maçında beş galibiyet bir beraberlik aldı. Rahat gol buluyorlar. Galatasaray ise son maçındaki farklı galibiyetten sonra moral buldu. Derbide tercihim karşılıklı goller.
Herkese merhabalar. Hafta sonu oynanacak Beşiktaş Galatasaray derbisinde karşılıklı goller bekliyorum. Herkese şimdiden kuponlarında bol şans.
Kıran kırana geçmesini beklediğim derbide önerim ilk yarı beraberlik olacak. Herkese bol şanslar.
Beşiktaş Galatasaray derbisinde iki takımın da kazanmak için sahada olmalarını bekliyorum ve iki takımdan da gol bekliyorum. Tercihim karşılıklı gol var olacak.
Son haftalarda iki takımın da gol kabiliyetine bakacak olursak karşılıklı gol olacağını düşünüyorum bu karşılaşmada.
İki takımın da son maçlarındaki hücum performanslarına dayanarak e, gollü bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum. E, tercihim ilk yarı bir buçuk üst yönünde.
Hafta sonu derbi heyecanı var. Beşiktaş'la Galatasaray karşı karşıya gelecekler. Ben mücadelenin gollü geçmesini bekliyorum ve iki buçuk üst diyorum.
Süper Lig'de zirve mücadelesi heyecanlı ve mücadele dozajı yüksek geçecek Beşiktaş Galatasaray derbisinde tercihim ilk yarı bir buçuk üstü.
Herkese merhabalar. Süper Lig'de derbi haftası Beşiktaş Galatasaray ile karşı karşıya geliyor. Siyah beyazları derbide bir adım önde görüyorum. Tercih maç sonu bir.
Selam. Zaten Galatasaraylı olduğumu biliyorsunuz herhalde. Dileğim Galatasaray'ın kazanması yönünde ama his olarak sanki berabere sonuçlanacakmış gibi geliyor. Ee, ama onun dışında gerçekten çok uzun zamandır güzel bir derbi izleyemedik. Lütfen güzel bir derbi olsun.